Hayat Afrika'nın vahşi savanlarında geçen bir mücadeleye benzer. Her birimiz kendi kaderimizin aslanıyız, bazen gururlu ve güçlü, bazen ise yaralı ve zayıf. Bugün, yaralı bir aslanın hayatta kalma mücadelesini ve içindeki gücü yeniden keşfedişini anlatan bir hikayeye kulak vereceğiz. Bu hikaye, zorluklar karşısında nasıl güç toplayabileceğimizi, yaralarımızı nasıl sarabileceğimizi ve yeniden ayağa kalkabileceğimizi öğretecek. Bu aslan, aldığı derin yaralara rağmen pes edecek mi? Yoksa içindeki gücü toplayıp savananın kralı olarak yeniden kükreyecek mi? Acaba bu zorlu yolculukta onu neler bekliyor? Mücadele azmi ve kararlılığı onu tekrar eski ihtişamına kavuşturabilecek mi? Belki de bu yolculuk ona hiç bilmediği yepyeni güçler kazandıracak, kim bilir? Gelin, bu ilham verici hikayeye birlikte tanıklık edelim ve yaralı aslanın, küllerinden doğup krallığına giden yolda nasıl bir dönüşüm yaşadığına şahit olalım. Onun hikayesinden kendi hayat mücadelemize dair dersler çıkaralım ve her ne olursa olsun asla pes etmemenin önemini bir kez daha anlayalım. Tıpkı her şeye rağmen dimdik ayakta kalmayı başaran diğer tüm aslanlar gibi, tıpkı en zorlu şartlarda bile asla pes etmeyen kahramanlar gibi, tıpkı sizler gibi, bir zamanlar Afrika'nın uçsuz bucaksız savanlarında, güneşin altın rengi ışıklarıyla yıkanan topraklarda, heybetli ve güçlü bir aslan yaşardı. Adı, cesareti ve gücüyle tüm kıtaya nam salmış cesur yürekti. O, sadece bir aslan değil, sürüsünün lideri, avının korkulu rüyası, bölgesindeki tüm canlıların saygı duyduğu bir kraldı. Kükreyişi tüm ovada yankılanır, en uzak diyarlardaki düşmanlarına bile korku salardı. Cesur yürek, her adımında gücün ve kudretin vücut bulmuş haliydi. Kaslı bedeni, güneşin altında altın gibi parlayan postu, rüzgarda dalgalanan heybetli yelesi ve keskin bakışlarıyla, gören herkesi kendine hayran bırakırdı. Avlanırken sergilediği çeviklik ve güç, izleyenleri büyülerdi, adeta nefeslerini keserdi. O doğanın bir mucizesi, gücün ve asaletin simgesiydi. Cesur yürek, sevgili sürüsüyle birlikte, bereketli topraklarda mutlu ve huzurlu bir yaşam sürüyordu. Avları bol, nehirleri berrak, günleri güneşli ve sıcaktı. Yavrular neşe içinde koşup oynar, dişiler güneşin altında keyifle dinlenir, erkekler ise bölgeyi gururla korurdu. Cesur yürek, her gece gökyüzündeki yıldızlara bakarken, sahip olduğu her şey için şükrederdi. O gücünün zirvesindeydi, yenilmez olduğunu düşünüyor, bu muhteşem yaşamın sonsuza dek süreceğine inanıyordu, ta ki o güne kadar. Ancak, hayat her zaman planladığımız gibi gitmez, öyle değil mi? Tıpkı bir anda bastıran, şiddetli bir fırtına gibi, beklenmedik olaylar, en güçlü olanları bile sarsabilir.
Günlerden bir gün, ufukta beliren genç ve hırslı bir aslan, Cesur Yürek'in liderliğine meydan okudu. Bu, sıradan bir meydan okuma değildi. Cesur Yürek'in sadece liderliğini değil, belki de hayatını tehdit eden, ölümcül sonuçları olabilecek bir düelloydu. Genç aslanın gözlerinde Cesur Yürek'in yıllardır görmediği bir ateş yanıyordu. Bu ateş tahtı ele geçirme ve savanada yeni bir düzen kurma arzusuyla besleniyordu. Cesur Yürek, bu genç aslanın cüretine şaşırmış olsa da, içten içe bugünün bir gün geleceğini biliyordu. Yıllardır her gün her an bu an için hazırlanmıştı. Şimdi tüm cesaretini ve gücünü toplama, krallığını ve sürüsünü koruma vakti gelmişti. Güneş, Afrika'nın kızıl topraklarını aydınlatırken savananın kalbinde tarihe geçecek bir mücadele başlamak üzereydi. İki, aslan, Cesur Yürek ve genç rakibi karşı karşıya durmuş, gözlerindeki kararlılık ve öfke, yaklaşan fırtınanın habercisi gibiydi. Genç aslanın kükremesi, savaş davulları gibi yankılandı ovada ve ardından kıyasıya bir mücadele başladı. Toprak pençeler ve dişler altında inledi, her darbe ölümcül olabilirdi. Cesur Yürek, yılların tecrübesi ve tüm gücüyle savaştı. Her hamlesi, her kükreyişi, gücünün ve liderliğinin bir göstergesiydi. Genç rakibi ise, hırsı ve gençliğinin verdiği enerjiyle, Cesur Yürek'e zor anlar yaşatıyordu. Onu hafife almanın bedeli ağır olabilirdi. Mücadele saatler boyunca sürdü. Güneş yükseldi, tepeye ulaştı ve batıya doğru eğilmeye başladı ama aslanların mücadelesi hala ilk anki şiddetiyle devam ediyordu. İki aslan da yorgunluk belirtileri göstermeye başlamıştı ama hiçbiri pes etmeye niyetli değildi. Cesur Yürek, rakibinin her hamlesini önceden sezmeye çalışıyor, tecrübesini kullanarak onu alt etmenin yollarını arıyordu. Ancak genç aslan da boş durmuyor. Her fırsatta Cesur Yürek'e saldırıyor. Onu zayıf düşürmek için elinden geleni yapıyordu. Ve sonra beklenmedik bir an geldi. Cesur Yürek, bir anlık dikkatsizliğinin bedelini ağır ödedi. Genç rakibinin keskin pençesi onun bedeninde derin bir yara açtı. Acı, bir ateş gibi tüm bedenini sardı. Sanki binlerce iğne aynı anda batırılıyormuş gibi hissetti. Cesur Yürek, acıyla kükredi. Ama bu kükreyiş, eski gücünden ve ihtişamından çok uzaktı. Sanki çaresizliğin bir haykırışıydı, sanki. Gücü tükenmeye başlamıştı. Adımları yavaşladı, nefes alışverişi ağırlaştı.
Artık ayakta durmakta bile zorlanıyordu. Son bir çabayla rakibine doğru hamle yaptı. Ama genç aslan kolayca bu hamleden kurtuldu ve cesur yürek acı içinde yere yığıldı. Yenilgiyi kabul etmek zorunda kalan cesur yürek, acı ve hayal kırıklığı içinde sürüsünden ayrılarak yaralı bir şekilde uzaklaştı. Artık o, savananın korkulan kralı değil, yalnız ve acı çeken bir aslandı. Gururu kırılmış, umudu tükenmeye başlamıştı. Başını öne eğdi, yaşlı gözlerle bir zamanlar gururla dolaştığı topraklara baktı. Her adımda bedenindeki acı daha da artıyor, yüreğindeki umutsuzluk daha da büyüyordu. Nereye gideceğini, ne yapacağını bilmiyordu. Tek istediği bir an önce bu acıdan kurtulmak ve belki de sonsuz bir uykuya dalmaktı. Bu, bir zamanlar tüm ovanın saygı duyduğu, yenilmez kralın acınası haliydi. Yaralı ve mağlup bir halde, cesur yürek, bir zamanlar hükmettiği topraklardan uzaklaşarak, ıssız ve gölgeli bir mağaraya sığındı. Mağaranın soğuk ve kasvetli duvarları, onun iç dünyasının bir yansıması gibiydi. Karanlık, umutsuz ve acı dolu. Yarası sadece bedeninde değil, ruhunda da derin izler bırakmıştı. Acısı dayanılmazdı. Her nefes alışında, her hareketinde ona yenilgisini ve güçsüzlüğünü hatırlatıyordu. Kendini zayıf, çaresiz ve yapayalnız hissediyordu. Bir zamanlar etrafında olan sadık sürüsü onu terk etmiş gibiydi. Artık her şeyin bittiğini, eski ihtişamlı günlerin bir daha asla geri gelmeyeceğini düşünüyordu. Ben, bitkin ve işe yaramaz bir aslanım artık, diye geçirdi içinden, sesi mağaranın duvarlarında acı bir şekilde yankılandı. Bir zamanlar korku salan kükreyişim, şimdi acınası bir iniltiye dönüştü. Günler, gecelere karışırken, cesur yürek, mağarasının karanlık köşesinde kendini sorgulamaya başladı. Zihninde, mücadelenin görüntüleri tekrar tekrar canlanıyor, her darbe, her yara yeniden açılıyordu sanki. Nerede hata yaptım diye sordu kendi kendine, sesi titrek ve zayıftı. Nasıl bu kadar zayıf düştüm? Yeniden ayağa kalkabilecek gücüm var mı? Yoksa sonsuza dek bu karanlıkta, bu acı içinde kaybolup gidecek miyim? Her gün bu sorular zihninde dönüp duruyor ama cevaplar bir türlü gelmek bilmiyordu. Cevapları ararken önce büyük bir öfke duydu. Rakibine, kadere, onu bu hale düşüren her şeye, hatta kendine bile. Neden bu kadar dikkatsiz davranmıştı? Neden genç aslanı hafife almıştı? Bu sorular öfkesini daha da alevlendiriyor, mağaranın duvarları öfke dolu kükreyişleriyle inliyordu. Öfkesini haykırdı, mağaranın duvarlarına pençe attı ama bu öfke sadece kendi canını daha fazla yakıyordu. Günler, haftalar geçtikçe öfkesi yavaş yavaş dinmeye, yerini kabullenmeye bıraktı.
Yaralarını, yenilgisini ve içinde bulunduğu çaresiz durumu kabul etti. Artık geçmişi değiştiremeyeceğini, olan olmuşla ölecek olacağı çare bulunamayacağını anlamıştı. Bu kabullenme bir teslimiyet değildi. Aksine iyileşme sürecinin ilk adımıydı. Bir nevi yeniden doğuşun başlangıcıydı. Cesur yürek, yaralarını yalayarak temizlemeye, bedenine şefkat göstermeye başladı. Doğanın sunduğu şifalı bitkileri keşfetti, içgüdüsel bilgeliğiyle hangi bitkinin hangi yarasına iyi geleceğini biliyordu sanki. Yaralarını tedavi ederken sadece bedenini değil, ruhunu da iyileştirmeye çalışıyordu. Sabırla iyileşmeyi bekledi, her geçen gün biraz daha güçlendiğini hissediyordu. Mağarasının derinliklerinde günlerini meditasyon yaparak, nefesine odaklanarak ve içsel gücünü yeniden keşfetmeye çalışarak geçirdi. Dışarıdaki dünya ile bağı koptukça kendi iç dünyasına doğru bir yolculuğa çıktı. Bu yolculukta kendi korkularıyla, zayıflıklarıyla ve gölgeleriyle yüzleşti. Bu yüzleşme kolay değildi ama cesur yürek her zorluğun onu daha da güçlendirdiğini fark etti. Artık eski cesur yürek değildi, yaraları ona bilgelik katmış, mağaranın karanlığı ona içsel bir aydınlanma yaşatmıştı. Yeniden doğuş sancılı ve zorlu bir süreçti ama cesur yürek bu sürecin sonunda daha güçlü, daha bilge ve daha kararlı bir aslan olarak yeniden doğacağına inanıyordu. Ve bu inanç ona her geçen gün biraz daha güç veriyordu, tıpkı güneşin her sabah yeniden doğuşu gibi. Mağaranın sessizliği, cesur yürekin düşünceleriyle dolup taşıyordu. Yaraları yavaş yavaş iyileşirken, bedenindeki sızı azaldıkça, zihnindeki sis de dağılmaya başlamıştı. Artık daha berrak düşünebiliyor, olanları daha net görebiliyordu. Ve bu netlikle birlikte içindeki gücü yeniden hissetmeye başladı. Evet, yenilmişti, yaralanmıştı ama hala hayattaydı. Ve bu, yeniden başlamak için bir şanstı. Yaşadığı zorluklar ona değerli dersler öğretmişti. Kibri, onu zayıf düşürmüş, dikkatsizliği ona pahalıya mal olmuştu. Artık daha bilge ve daha temkinli olmalıydı. Güç sadece kaslarda değil, zihindeydi de. Kendini mağaraya kapattığı bu dönem bir tecrit, bir inziva olmuştu adeta ve dış dünyanın karmaşasından uzakta, kendi iç dünyasıyla bağlantı kurma fırsatı bulmuştu. Yaralı bedenini dinlendirdiği, ruhunu beslediği ve zihnini yeniden eğittiği bir okul gibiydi bu mağara onun için. Günlerini mağaranın loş ışığında çevresindeki doğayı gözlemleyerek geçiriyordu.
Karıncaların azmini hayranlıkla izliyordu. Kendi ağırlıklarının kat kat fazlasını taşıyan bu küçücük yaratıklar asla pes etmiyor, yorulmak nedir bilmiyorlardı. Cesur Yürek, karıncalardan işbirliğinin ve azmin gücünü öğrendi. Bir damla suyun sert kayaları nasıl aşındırdığını gördü, sabrın ve sürekliliğin önemini anladı bu sayede. Gökyüzünde süzülen kartalların keskin bakışlarına, uzakları görme yeteneklerine hayran kaldı. Kartallardan stratejik düşünmeyi ve fırsatları önceden sezmeyi öğrendi, tıpkı onlar gibi her detaya dikkat kesildi. Nehirlerin akışını izledi, engelleri nasıl aştıklarına şahit oldu. Nehirlerden esnek olmayı ve değişime uyum sağlamayı öğrendi. Doğadaki her varlık onun için bir öğretmendi, her olay bir dersti. Cesur Yürek, bu sessiz öğretmenlerden hayatta kalma ve güç toplama dersleri alıyordu. Yaralı olduğu dönemde sadece güçlü yönlerini değil, zayıf yönlerini de fark etmişti. Artık sadece gücüne güvenemezdi, daha hızlı, daha çevik ve daha stratejik olmalıydı. Her gün bedenini güçlendirmek için egzersizler yapmaya başladı. Mağaranın içinde, gölgeler arasında adeta bir hayalet gibi hareket ediyor, pençelerini keskinleştiriyor, kaslarını güçlendiriyordu. Eskisinden daha hızlı, daha güçlü ve daha çevik olmalıydı. Avlanma tekniklerini gözden geçirdi, daha sessiz ve daha gizli hareket etmenin yollarını aradı. Düşmanını şaşırtmak, zayıf anını yakalamak için stratejiler geliştirdi. Her geçen gün kendine olan güveni biraz daha artıyordu. Aynada yansıyan görüntüsüne baktığında artık yaralı ve zayıf bir aslan değil, yeniden doğmuş daha güçlü ve kararlı bir savaşçı görüyordu. Ben cesur yürek diye düşündü, sesi mağaranın duvarlarında yankılandı. Ben bir savaşçıyım. Yeniden ayağa kalkabilirim, hatta eskisinden daha güçlü olabilirim. Bu düşünce, ona ihtiyacı olan motivasyonu ve gücü verdi. Artık mağaradan çıkmaya, savanaya geri dönmeye hazırdı. Geçmişin acılarını ve yenilgilerini geride bırakmış, geleceğe umutla bakıyordu. Bir zamanlar kaybettiği krallığını geri kazanmak için değil, kendisi ve sürüsü için daha iyi bir gelecek inşa etmek için mücadele edecekti. Bu zorlu süreçte öğrendiklerini asla unutmayacaktı ve yolculuğuna devam edip geçmişte bıraktıkları için değil, gelecektekiler için mücadele edecekti. Kendine olan inancı tamdı ve artık hiçbir şey onu durduramazdı.
Yeniden doğuşunun ilk ışıkları mağaranın girişinde parlıyordu. Yeni bir gün, yeni bir umut, yeni bir başlangıç onu bekliyordu. Ve o, cesur yürek, bu yeni başlangıca hazırdı çünkü o, artık sadece bir kral değil, aynı zamanda bilge bir liderdi. Günler günleri kovaladı ve sonunda cesur yürek, mağaradan çıkma vakti geldiğini hissetti. Yeterince güçlenmiş, yaraları iyileşmiş ve ruhu yeniden doğmuştu. Mağaranın karanlığından güneşin aydınlattığı savanaya adımını attığında artık eski cesur yürek değildi. Her ne kadar mağaradayken geçirdiği zor zamanlar bedeninde ve ruhunda derin izler bırakmış olsa da bu izler onu zayıflatmamış, aksine bir nevi yeniden doğuşunun simgeleri haline gelmişti. Yaraları ona bilgelik ve güç katmıştı. Bakışları daha keskin, adımları daha sağlamdı. Gözlerinde kararlılık, cesaret ve bilgelik parlıyordu. İçinde yeniden doğmuş bir savaşçının ateşi yanıyordu. Mağarada geçirdiği inziva dönemi adeta bir krizalit evresi olmuştu. Tıpkı tırtılın kozasından kelebek olarak çıkması gibi, o da mağaradan bambaşka biri olarak çıkmıştı. Savanada dolaşırken doğanın seslerini dinliyor, rüzgarın fısıltısını hissediyor, toprağın kokusunu içine çekiyordu. Sanki yıllardır görmediği bir dostuna kavuşmuş gibi. Her adımda gücünün ve kararlılığının arttığını hissediyordu. Ve o an kaderin bir cilvesi olarak eski rakibiyle karşılaştı. Genç aslan, cesur yüreki karşısında görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Onu ölmüş sanıyordu, en azından öyle umuyordu. Cesur Yürek'in gözlerindeki kararlılığı ve gücü görünce içinde bir korku filizlendi. Bu, yaralı ve zayıf olduğunu sandığı aslan değildi, aksine çok daha güçlü ve tehlikeli bir rakip duruyordu karşısında. Cesur Yürek rakibine doğru ilerledi ve gök gürültüsünü andıran bir kükreyişle meydan okudu ona. Bu kükreyiş sadece bir meydan okuma değil, aynı zamanda bir yeniden doğuşun, bir dirilişin ilanıydı. Yaralı aslan yeniden savaşmaya hazırdı ve bu sefer sadece krallığı için değil, aynı zamanda kendi onuru ve geleceği için de savaşacaktı. Genç aslan bu meydan okumayı kabul etmek zorundaydı, yoksa sürüsü ve diğer aslanlar karşısında sonsuza dek korkak olarak anılacaktı. İki aslan tekrar karşı karşıya geldi, tıpkı o kader gününde olduğu gibi. Ancak bu sefer roller değişmişti. Cesur Yürek artık sadece gücüne güvenen, kibirli bir kral değil, aynı zamanda yaralarından ders çıkarmış, bilge bir savaşçıydı.
Genç aslan ise gücünün zirvesinde olduğunu düşünen ancak tecrübesiz bir liderdi. Mücadele başladığında cesur yürek acele etmedi, rakibinin her hamlesini dikkatle izledi, tıpkı mağaradayken öğrendiği gibi ve onun açıklarını kolladı. Daha temkinli, daha stratejik savaşıyordu. Rakibinin hamlelerini önceden sezmeye çalışıyor, onun gücünü kendi aleyhine kullanıyordu. Tıpkı bir ustanın çırağını alt ettiği gibi. Genç aslan ise öfkeyle ve aceleyle saldırıyor, ancak her hamlesi boşa çıkıyordu. Cesur yürek, onun zayıf noktalarını hedef alıyor, her darbesiyle onu biraz daha zayıflatıyordu. Mücadele uzun ve zorlu geçti, her iki aslan da tüm güçlerini ortaya koydular, toprak bir kez daha pençe ve diş darbeleriyle inledi. Ancak bu sefer galip gelen tecrübe ve bilgelik oldu. Cesur yürek, rakibini yenmeyi başardı, onu yere serdi ama öldürmedi. Mağarada geçirdiği zaman ona çok şey öğretmişti. Artık daha bilge bir aslandı, öfkenin ve intikamın onu bir yere götürmeyeceğini anlamıştı, bunların geçici duygular olduğunu, asıl önemli olanın sürdürülebilir bir barış ve huzur ortamı yaratmak olduğunu fark etmişti. Bu yüzden de genç aslanı bağışladı. Genç aslan, şaşkınlık ve minnettarlıkla baktı cesur yürek'e. Bu, beklemediği bir lütuftu. Cesur yürek, ona hayat dersi vermişti ve genç aslan mağlup olmasına rağmen, bu derse değer biçemiyordu. Çünkü hayatı boyunca unutamayacağı bir ders almıştı. Cesur yürek, mağrur ve muzaffer bir şekilde doğduğu ve büyüdüğü topraklara, savanaya hükmetti. Artık o sadece bir kral değil, aynı zamanda bir efsaneydi. Yaralı bir aslanın nasıl küllerinden yeniden doğabileceğinin, nasıl bilgelik ve güçle dolabileceğinin kanıtıydı ve hikayesi dilden dile, nesilden nesile aktarılacaktı. Zaferin ardından cesur yürek, bir zamanlar terk ettiği sürüsüne geri döndü. Sürüsü, onu gördüklerine inanamıyordu çünkü onun çoktan öldüğünü düşünüyorlardı. Bir zamanlar onları terk eden kralın hayatta kalmayı başarması ve bu şekilde geri dönmesi onlar için bir mucizeydi. Onu önce şaşkınlık, sonra da saygı ve hayranlıkla karşıladılar. Yaralarından ve mağarada geçirdiği zamandan gelen bilgeliği, bakışlarından okunuyordu. Bu bambaşka bir aslandı ve sürüsü bunu hemen anlamıştı. Artık o, sadece güçlü bir kral değil, aynı zamanda adil ve bilge bir liderdi ve tüm sürü içgüdüsel olarak bunu hissetmişti. Cesur yürek, mağarada geçirdiği süre boyunca sadece bedenini değil, ruhunu da iyileştirmişti. Artık sadece kendi çıkarlarını düşünen, kibirli bir lider değil, sürüsünün iyiliğini her şeyin üstünde tutan, anlayışlı bir rehberdi.
Sürüsüne adalet ve şefkatle hükmetti, her bir üyesine değer verdi, onların ihtiyaçlarını dinledi ve sorunlarına çözümler üretti. Sürüsüyle birlikte savanayı yeniden güvenli ve huzurlu bir yer haline getirdi. Avlarını adil bir şekilde paylaşıyor, zayıfları koruyor ve aralarındaki anlaşmazlıkları bilgelikle çözüyordu. Cesur Yürek sadece kendi sürüsüne değil, tüm savanaya liderlik etti. Diğer aslan sürüleriyle barışçıl ilişkiler kurdu, anlaşmazlıkları diplomasi yoluyla çözdü ve bölgeye huzur getirdi. Onun liderliğinde savana altın çağını yaşıyordu. Cesur Yürek'in hikayesi dilden dile, nesilden nesile aktarıldı. Sadece aslanlar arasında değil, tüm hayvanlar aleminde yayıldı. O, bir efsaneye dönüştü. Adı, cesaret, bilgelik, adalet ve yeniden doğuşla özdeşleşti. Genç aslanlar, onun hikayeleriyle büyüdüler, onun gibi güçlü ve bilge bir lider olmayı hayal ettiler. Cesur Yürek, sadece kendi zamanında değil, gelecek nesiller için de bir ilham kaynağı oldu. Onun hikayesi, zorlukların üstesinden gelmenin, yaralardan güç toplamanın ve yeniden ayağa kalkmanın mümkün olduğunu gösteriyordu. O, bir aslanın sadece pençeleri ve dişleriyle değil, aynı zamanda zekası, bilgeliği ve merhametiyle de hükmedebileceğinin kanıtıydı. Cesur Yürek'in hikayesi bize, ne kadar zorluklarla karşılaşırsak karşılaşalım, asla pes etmememiz gerektiğini, her zaman umut olduğunu ve içimizdeki gücü keşfettiğimizde her şeyin üstesinden gelebileceğimizi hatırlatıyor. Ve böylece Cesur Yürek adını tarihe altın harflerle yazdırdı. O, sadece bir kral değil, aynı zamanda bir kahraman, bir efsane, bir umut ışığıydı, tıpkı diğer tüm ilham veren kahramanlar gibi. Ve işte Cesur Yürek'in, yaralı bir aslanın küllerinden yeniden doğuşunun hikayesi burada sona eriyor. Onun yolculuğu hepimize, hayatın en karanlık anlarında bile umudun var olduğunu hatırlatıyor. Cesur Yürek'in hikayesi, bize hayatın zorlukları karşısında asla pes etmememiz gerektiğini öğretiyor. Yaralarımız ne kadar derin olursa olsun, ne kadar acı çekersek çekelim, içimizdeki güçle, o sönmeye yüz tutmuş kor ile yeniden ayağa kalkabiliriz. Tıpkı Cesur Yürek gibi, tıpkı benzer zorlukları aşmış ve küllerinden yeniden doğmuş sayısız kahraman gibi. Unutmayın, her birimiz kendi hayatımızın aslanıyız. Belki şu anda yaralıyız, belki de gücümüzü kaybetmiş hissediyoruz. Belki de her şeyin sona erdiğini, bir daha asla ayağa kalkamayacağımızı düşünüyoruz. Ama Cesur Yürek'in hikayesi bize bunun doğru olmadığını hatırlatıyor. Siz de kendi hayatınızın aslanısınız.
Yaralarınızdan güç alın, zorluklarla mücadele edin ve asla pes etmeyin. Kendi kükreyişinizi bulun ve dünyaya kim olduğunuzu gösterin. İçinizdeki gücü keşfedin, o güce tutunun, o güce güvenin. Tıpkı cesur yürek gibi siz de yeniden ayağa kalkabilir, en karanlık anlarınızdan en güçlü halinize dönüşebilirsiniz. Ve o zaman, kim bilir, belki de sizin hikayenizde bir gün bir başkasına ilham kaynağı olur, ona umut verir, ona yol gösterir, yaralarını sarmasına yardımcı olur. Unutmayın, her birimiz içimizde yaralı bir aslanın gücünü ve bilgeliğini taşıyoruz ve o aslan, kükremek için doğru zamanı sizin onu çağırmanızı bekliyor. O aslanı serbest bırakın, bırakın kükresin ve tüm dünyaya kim olduğunuzu göstersin, cesur yürek gibi.